Türkiye Yüzyılı Maarif modeline göre öğrencilerin sosyal, duygusal öğrenme becerilerini destekleyen ve zorbalıkla mücadele için geliştirilen Yetkin ve Erdemli İnsan Akran Zorbalığını Önleme ve Müdahale Programı kapsamında bu yıl okullarda neler yapacağız? Öncelikle her eğitim kademesinde çalışan okul idarecileri ve öğretmenlerine akran zorbalığı ve siber zorbalık ile mücadele eğitimleri verilerek farkındalık çalışmalarının ilk adımı atılacaktır. Eylül ayında okula yeni başlayan bir, beş ve dokuzuncu sınıflarımıza şube rehber öğretmenlerince haklarını ve okuldaki sorumluluklarını öğrenecekleri bilgilendirme çalışması yapıldıktan sonra aynı çalışma diğer sınıf düzeylerinde Ekim ayı içerisinde tamamlanacaktır. Bu süreçte okulda çalışan temizlik ve güvenlik personeli ile birlikte kantinci ve servis şoförleri de zorbalığa şahit oldukları durumlarda izlemeleri gereken yol haritası hakkında bilgilendirilecektir. Aynı süre içerisinde velilere de zorbalık türleri, zorbalık sürecindeki roller, zorba ya da mağdur öğrenci velisi oldukları durumlarda neler yapabileceklerine dair bilgilendirme çalışmaları yapılacaktır. Bunun yanında hazırlanan kısa bilgilendirme videoları okul idareleri tarafından her ay sonunda velilerle paylaşılacaktır. Kasım ayı itibariyle Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanan beş haftalık akran zorbalığı farkındalık programı anaokulundan liseye tüm sınıf düzeylerinde eş zamanlı uygulanacaktır. Uygulama anaokullarında okul öncesi öğretmenleri, ilkokullarda sınıf öğretmenleri, ortaokul ve liselerde branş öğretmenleri tarafından gerçekleştirilecektir. Farkındalık programı sonrasında okul psikolojik danışmanları ve rehber öğretmenleri tarafından ihtiyaç duyulan öğrencilere yönelik bireysel çalışmalar ya da grup çalışmaları yapılacaktır. Yıl içerisinde her ay ayın sınıfı seçilmesinin yanında pano ve afiş hazırlama, münazara gibi çalışmalarla programın etkililiği desteklenecektir. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılında Bursa'da akran zorbalığı ile hep beraber mücadele etmekte kararlıyız. Bu büyük sorumluluğu paylaştığınız ve yapılacak çalışmalara vereceğiniz destekler için hepinize şimdiden teşekkür ederiz.